Bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin 007N7?
I mean,
Ben uzun zamandır Shadow Sky'la bir gün geçirmemiştim. Yani nasıl?
Noli, I can assure you it won't happen again.
Merak etme Noli.
I was so stressed that day. I'm glad we got to do this just for us three.
Bugün stresli olmayacak. Ben sana yardımcı olurum.
I am too, but I just can't help but worry for you.
Ben de öyle gibiyim ama sana yardım edebilir miyim bilmem.
Are you eating well?
Uyuyor.
Are you sleeping well?
Şimdi uyuyor musun? Uyuyor musun?
I am Noli, relax.
Noli, ben relaxım. Sakin ol.
Dad hasn't eaten in a few days, so I got him pizza, remember?
Baba, birkaç gün sonra pizza yiyebilir miyiz?
Oh, that's why you were at the pizzeria.
Oo, pizzeria'ya gidebiliriz belki.
You really put up a fight with Elliot, huh?
Elliot'la savaşın nasıldı ha?
He did what?
O ne dedi öyle? Hiçbir şey.
Nothing.
I think this should be a good spot to start camping out.
Kamp için buranın iyi bir yer olduğunu düşünüyorum.
Wow.
Vay.
Look, Mr.
Bak Mr.
Snuggles, such cute ants.
Sungles, burada çok tatlı karıncalar var.
This forest has all kinds of flowers.
Onu bu ormanda çiçek bulabilirim.
Perhaps I can get some for him that he's not allergic to.
Belki ona bir şey yapıp alabilirim. Ona bazılarının alerjisi yok çünkü.
Don't think I know how to build
Bir şeyler inşa etmekte pek iyi değilim.
It's okay, I'll do it.
Ben bu bir şey değil.
You get the campfire set.
Ben yaparım. Kamp ateşini komple ben kurarım.
Why do I feel like someone's here other than us?
Neden burada biri yok gibi davranıyor acaba? Ha?
Is that you?
Bu sen misin 007N7?
007 and 7?
What?
Ne?
Oh my god. It's been a long time since I last saw my friend.
Aman tanrım. Bayağıdır seni görmüyordum benim eski arkadaşım.
11808. Oh wow. What a coincidence.
11808. Seni bayağıdır görmüyordum. Ha.
Mom, you still have to see the red kid again.
Anne, ben bu aptal kırmızı çocuğuyla oynamak istemiyorum.
You're so unfair.
O çok gıcık.
Blue Dude, be nice.
Blue Dude, iyi davran.
He bossed me over at me, and I never forgave him.
Anne, o bana zarar verdi. Ona bir daha güvenemem.
Please excuse my son. I just wanted him to get out of the house.
Oğlumu idare edin.
<laughs>
Sadece eve kaybettik.
Oh.
<laughs> Oh.
No worries here. Cool Kid, come here and say hi.
Kimse bunu kafaya takmaz. Cool Kid, gel de şunlara bir merhaba de.
Coming.
Geliyorum.
Oh.
Oh. Blue Dude.
Blue Dude, please play with Cool Kid.
Blue Dude, lütfen Cool Kid'le iyi anlaş.
You're always mean to him, and he doesn't know what he's doing most of the time.
O seni istiyor. Onunla bayağıdır oynamıyorsunuz.
Will you be a good boy?
İyi bir çocuk ol.
<laughs>
Ah, tamam.
Do you want Miss Cuddles?
Miss Cuddles'la oynayalım mı? Yay! Ah!
Havalı böceklere bakmaya ne dersin? Bu kötü bir fikre benziyor bence.
Okay.
Pekala.
There. All
İşte bütün set burada.
Lee, you're a miracle worker.
Noli, bunları kurduğun için çok fazla teşekkürler.
Thank you so much.
Yeah, anything for you, N7.
Evet, her şey senin için N7.
Why don't I, cook?
<laughs> Neden ben pişirmeye gitmiyorum?
Yeah, I'll make stew.
Evet, evet bunu yapmalıyım.
Oh, that would be great.
Oh, bu iyi fikir.
You have great taste in cooking as well.
Kura, yaptığın şeyler güzel olacaktır.
Oh, hey, N7, I brought marshmallows.
N7, ben marshmallow aldım.
Do you think the kids would like it?
Çocuklar sence bunu sever mi?
Oh yeah, Cool Kids love sweet stuff.
Aa, evet. Cool Kids tatlı şeyleri sever.
I need to find a way to leave so I can ask Azure for those flowers.
Ona bazı çiçek bulmalıyım.
I'll finish making this and take a walk.
Sonrasında pişirme yaparım.
Wow, Noli, that smells really good.
Wow Noli, bu gerçekten çok güzel kokuyor.
Thanks!
Teşekkür ederim.
Someone has been teaching me how to cook.
Pişirmeyi öğrenmeye falan çalışıyorum işte. Bak, bunun sadece 6 bacağı var. Iy, çocuklar.
Boys, stop playing with the bugs and come eat.
So,
Onları bırakın ve gelin yemek yiyin. Servis edildi.
This is the best dish I've had in days.
Bu gerçekten yediğim en iyi şey. Besle beni baba.
I'm glad you like it.
Ben de bunu sevdim.
Do you want some?
Sen de biraz ister misin?
There's plenty.
Bu çok iyi.
Oh, no, no, no.
Oh hayır hayır hayır.
I got some hot soup at home.
Ben evde yedim.
I'm gonna call it a night now after we eat it.
Başka zaman yerim.
Oh, good night then, both of you.
Oh.
Mm-hmm.
<laughs>
This is my chance to go.
Şimdi benim şansıma gitmeliyim.
Hey, Cool Kid, N7, I'm gonna go for a walk in the woods.
Hey Cool Kid. N7. Ben biraz yürümeye gideceğim.
I'll be back in a few.
Oh, okay.
Birazdan tekrar da gelirim.
Stay safe.
Pekala. Güvenli kal. Baba, daha fazla istiyorum.
Finally, I can get those flowers.
Sonunda bir şeyler, çiçek falan bulabilirim işte.
I just have to find Azure.
Azure bulmam lazım. Sadece Azure. Oh, buradayım ha.
Don't freaking scare me like that!
Beni neden bu kadar çok korkuttun? Özür dilerim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Tulips,
Daisies are fine.
çiçekler falan. Daisy'ler iyidir. Hangi çiçekler alerjisi yok?
Yep, give me your freshest
Evet, bana sadece fresh bir şey ver. Tamam, bu çiçeklerden biri. Burada.
İşleri Daisy'ler.
These are amazing.
Two Time bunun için yardımcı olur.
Thanks, Azure.
Teşekkürler adamım. Onun için yardımcı olduk. Nasıl o pişirmeyi biliyor?
Like a solid 11.
11 kere öğrendi.
I'm gonna go get Mr. Snuggles.
Ben Mr. Snuggles almaya gidiyorum.
Where's Mr.
Nerede Mr.
Snuggles?
Snuggles nerede?
I must have dropped him
Onu bir yerde mi düşürdüm? En son bu rotta gitmiştik.
Mr. Snuggles, where are you?
Mr. Snuggles, neredesin?
I hope you like these. Gosh, why am I this nervous?
Onu beğeneceğini düşünüyorum. Neden bu kadar endişeliyim?
I mean, it's just 007 N7.
Belki o sadece N7.
What's the worst?
Hop.
What the?
Bu ne bu?
Is this not Cool Kid's little plushie?
Bu Cool Kid'in peluşu mu?
Is he out here?
Onu düşürdü mü buraya?
Cool Kid, where are you, buddy?
Cool Kid. Neredesin?
Oh, I'm scared now.
Oh.
I want to go back.
Şimdi korkuyorum. Eve gitmek istiyorum.
Sir, don't hurt me, please.
Lütfen Miss. Canımı yakma lütfen lütfen.
Cool Kid?
Cool Kid.
It's just me.
Ben sadece benim.
Noli!
Noli.
Oh, thank goodness, that was so scary.
Ah, teşekkürler Allah'ım.
What are you doing out here in the woods?
Beni çok korkuttun.
Were you looking for this?
Burada ne işin var? Bunu mu arıyordun?
Mr.
Mr.
Snuggles, I'll never leave you again.
Snuggles. Seni sonunda bulabildim.
Gosh, go sneak back into the tent without N7 knowing, okay?
Şimdi bir şeyler atıştırmak için geri dön, tamam mı?
Oh, you're back.
Aa, sen geldin.
I was just getting ready to call it a night.
Sadece bir şeyler aramak için gitmek gidecektim.
Oh, yeah, before you do that, I have a little something for you.
Aa evet. Küçük bir şey verebilir miyim sana?
I got some flowers for you.
Senin için biraz çiçek topladım.
And you're not allergic to them as well.
Alerjinin olmadığı çiçeklerden.
I hope you liked it.
Belki seversin diye düşündüm.
These flowers are so pretty.
Bunlar çok güzel Noli.
Thank you so much, Noli.
Çok teşekkür ederim Noli.
I'll be sure to put these in my vase.
Bunları vazoma koyacağım ve asla
My other flowers are already starting to wilt.
şey yapmayacağım. Neden iki tane?